Ve G T A beş gerçek nasıl yüklenir ve nasıl oynanır hepsini göstereceğim kısacası. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben Happy ay, şey G T A beş nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hiç ses çıkarmayacağım, şarkı açacağım. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce videoyu kapatmayı üşendim arkadaşlar. Arkadaşlar müzik birazcık saçma. Neyse siz.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi G T A V'nin oynayışını göstereceğim. Hadi devam edelim.
Open the door! It'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on! Finally! Don't do anything! Go! Shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back!
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
I'll do it. I'll do it. Okay.
Sit tight! I'll handle the plastic.
Don't blow yourself up. Listen up.
In the back!
Come on! He's gonna kill us in here.
Hurry!
Leave us alone!
We didn't do shit to you! All set! Phone it in!
I'm making the call.
You can do this? Huh? <laughs> Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
What's the holdup?
Coming out! Give it up! I got him! Ah. I saw your face. I'll remember you. You forget a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Come on. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Oh, fuck, you hear that? Siren! Fuck the cops! T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
Stay the fuck down!
Come on, go! What the fuck is this? You entitled piece of shit! Don't be a dickhead! I ain't got time for this shit! Don't be a dickhead! I ain't got time for this shit!
You entitled piece of shit! Stay the fuck down! You entitled piece of shit! I ain't got time for this shit! You entitled piece of shit! Stay the fuck down! I ain't got time for this shit! Don't be.
Neyse arkadaşlar, zaten gösterdim. Zaten arkadaşlar gördüğünüz adam ölümsüzlük bugu bulmuş. Adamı bir türlü öldüremiyor, öldüremiyorduk. Neyse arkadaşlar, indirildiğini göstereyim. Arkadaşlar tam sürümü bilmiyorum. Ama galiba tam sürüm. Evet, tam sürüm arkadaşlar. Ve çünkü arkadaşlar bir like atmayı şey çok görmeyin. Abone olmayı çok görmeyin. Sadece bir like atacaksın, abone olacaksın. Bir de yorum yapacaksın. Fazla değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bak ince detayına kadar anlattım. Artık size bir abone olup like de atarsınız. Artık gerisini size bırakıyorum. Bu videoda beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar karıştırdım aklımı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Çünkü onlar çok önemli arkadaşlar. Neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.